Cille çizgi romanla ilgili çok fazla soru geliyor galiba. Ben yayının başını kaçırdım.
Evet.
Çizgi roman yaklaşık kaç? 4 sayı hazır. 4 sayı hazırlandı. 6'ya tamamlamaya çalışıyoruz. Tarih olarak da arkadaşlar yıl sonunu düşünüyoruz şey olarak, sinema filminin vizyon tarihi olarak. Bunun dışında çok daha güzel sürprizlerimiz var. Değişik sürprizlerimiz var. Şimdiye kadar tabii tahmin etmeyeceğiniz güzel sürprizler olacak. Şimdi onları açıklayamıyorum. Sürprizlerden dolayı. Bunun dışında başka en çok hangi soru soruldu Zehra?
Hı. Ya genelde tarihler soruldu. Ben de hani dedim yapamam.
Ya tarih 2022 yılı bitmeden Cille vizyona girecek arkadaşlar.
2000. Peki önce çizgi roman çıkacak sanırım, değil mi?
Şöyle çizgi romanı önce çıkartacağız. Bir de bir takım etkinlikler planlıyoruz. Yaz sonuna doğru. Bakalım hani onları eğer oturtabilirsek etkinliklerle beraber aynı zamanda çizgi romanda işte yazın şey olur. Çünkü ya şöyle şimdi normalde her ay bir sayı çıkartalım istiyorduk. Sonrasında dedik ki yani şimdi bizim vizyon tarihimiz çok fazla şey olduğu için, değişiklik gösterdiği için ya çok ağır bir işle uğraşıyoruz bu arada. Çok hakikaten yoğun bir iş. Yani yaklaşık yani uzun bir süre aldı hazırlıkları, her şeyi. Yani 2 yıllık bir süre az değil. Yani hani ben biliyorum arkadaşlar çok sabırsızlar bu konuda ama yani şöyle bir sorunumuz var. Hakikaten çok değişik bir teknikle, yöntemle yaptığımız için, Türkiye'de daha önce yapılmamış bir yöntemi kullandığımız için haliyle biraz daha sabır gerektiren bir şey oluyor. En nihayetinde hepimiz en az 6-7 yıldır zaten Cille'yi bekliyoruz. Bunun içerisinde bir filmle giriyor olmak çok daha farklı bir şey tabii. Yani hani heyecan katıyor. Yani güzel olacak ya. <clears throat> Ben herkesin beklediğine değeceğine inanıyorum. Bir ara arkadaşlar galiba karamsarlığa düşmüşler. Ammar abi Instagram'ı kapattı, bizleri bıraktı, yarı yolda bıraktı, bizim hayallerimizle oynadı falan diye. Bunların hepsi kulağıma geliyor benim. Yani şöyle bir müddet evet öyle bir karar almıştım. Sonra baskılara dayanamayarak arkadaşlar dediler ki hep beraber tekrar bu Cille'yi canlandırmaya başlayalım diye. Önümüzdeki süreçte bazı ricalarım olacak ekipten. Ekibi tekrar toparlayalım istiyorum. Yani tüm <clears throat> Cille fanlarını. Zaten o yüzden senin sayfan olan Cille Official'ı Official'a talip olduk biz. Çok güzel şeyler gelecek. Değişik oyunlar var. Oyunları hazırlanıyor Cille'nin. Onun dışında bazı gösteriler hazırlanıyor. Yani hani bunlar sinemaya kadar hazır hale getirilip zaten herkese duyurulacak. Bu arada geçen bir hikaye paylaştım. Dedim ki hazır mıyız? Evet diyenler vardı. Bir de bu film bitmez diyenler vardı. Bu film bitmez diyenleri galaya çağırmıyorum arkadaşlar. Onlar gala şanslarını kaybettiler. Ama diğer arkadaşların hepsini galaya çağıracağım. Oyun artı filmi patlattığınız fena tutardı. Ya ama işte popüler dönemi evet güzel. Yani 2012-2013 yılları, yani 10 yıl öncesi. Baktığında 2013-2014, yani hani en fazla 2014. Yani oyunu tabii hazırlamak o dönemlerde zordu. Şimdi daha kolay. O yüzden şey yapacağız. Oyun hazırlanıyor. Ya böyle bir şeyi başlattığımız zaman tam başlatmak istiyoruz. Özellikle şeyde Haziran ayından itibaren. Yani güzel sürprizler var. Beklediğinize değecek ya. İnanın yani hani bazen çok hakikaten arkadaşlar sabırsızlık yapıyor. Ama sabırsız oluyorlar. Ama hepsine değecek.
Peki yani bu konuda benim bilgim yok da tabii hani ajans dediniz, onlar yönetecek sayfayı. Şöyle fanların da katıldığı etkinlikler olacak mı bu resmi hesap?
Olacak. Yani şöyle tabii fanlar çok farklı şehirlerde. Yani olabildiğince arkadaşları ortak noktalara toplamaya çalışacağız. Ama <clears throat> yani hani çok hani en azından birçok kişinin katılabileceği çünkü her yere bir organizasyon yapmak çok zor. Ama şey olacak yani hani böyle toplu organizasyonlar düşünüyoruz. Yani çok büyük sürprizlerimiz var. Yani hani görüldüğü zaman bir dakika ya nasıl oluyor? Biz hiç böyle bir şey düşünmemiştik diyeceğiniz şeyler var.
Peki şöyle sosyal medyada hani yani tek taraflı bir paylaşım yapılan bir sayfa mı olacak yoksa hani hikaye etkinlikleri olsun, canlı yayınlar olsun, budur hani fanların da katılabileceği şeyler, etkinlikler olacak yani sosyal medyada.
Tabii. Tabii. Tabii tabii. Yani Cille Official için diyorsun değil mi?
Hı hı.
Şöyle yani ilk başta tabii çok fazla postumuz olacak. Yeni postlar olacak. Onun dışında şeyle ilgili mevcut durumlarla ilgili sürekli hikaye paylaşımları olacak. Canlı yayınlar olacak. Yönetmenle, senaristle, belki müzisyenle, müzikleriyle, müziklerini yapan ekiple. Ortak bir takım canlı yayınlarımız olur. Onun dışında yani hakikaten Cille'yi tekrar ayağa kaldırmak için birçok materyali kullanıyor olacağız. Oyunlarla ilgili bilgilendirme yapılır. Biz çok uzun, yani büyük çaplı böyle interaktif bir oyun da düşünüyoruz. Birçok şehirden insanların oradan, gençlerin oradan katılabilecekleri. Ya tabii şeye bakıp bakmamız lazım. Yani hani talebe doğru göre de bir şekillenecek olan bir şey. Ama güzel bir hikaye oluşturuyoruz şu an.
Anladım. Biz inşallah merakla bekliyoruz biz de.
<laughs> Güzel. Ya kimse umutsuzluğa kapılmasın. Bu süreç uzun bir süreç. Unutmayın, Avatar sinema filmi 14 yılda yapıldı. Onun dışında gerçekleştirilen tüm animasyon filmler en az 3 sene 4 sene sürüyor Amerika'da, yurt dışında. Biz hakikaten çok kısa bir sürede yapıyoruz. Her ne kadar 20 ay sürmüş olsa da. Bu sinema filmi 6-7 ay sürede hazırlanmış olan sinema filmleri gibi olmayacak Türkiye'deki. Çok daha keyifli bir iş olacak. Ben inanıyorum, görsel olarak çok kaliteli bir iş çıkıyor çünkü şu an. Çok az kaldı. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Hakikaten hani bu kadar bekledik. Biraz daha beklememiz gerekiyor. Ama beklediğinize değecek. Yani hani bu açıkçası şöyle, filmi bitirip vizyona girmek çok kolay. Bu yaz da yapabilirdik. Hatta baharda da yapabilirdik. Belki Şubat'ta bile yapabilirdik bunu. Ama güzel bir iş olsun istiyoruz. Yapıp yapıp sürekli tekrar dönüp ya burası olmadı deyip tekrar yaptığımız yerler oluyor. Musab Bey bu konuda biraz çok, yani biraz değil, bayağı bir seçici davranıyor yönetmenimiz. Yani bir de bunun dışında çok fazla arkadaşlar hem o çizgi romandan bahsettiğimizde çok fazla talep görmüştü. Hem de şeyden bahsettiğimizde, yani hani oyundan bahsettiğimizde tabii bir de bunların hazırlanma süreci oldu. Yani bence 2-2,5 saat sürüyor. Bizim film 80 dakika. Bizim film 85 dakika. Yani o filmler tabii yani 2-2,5 saat çok uzun bir süre ya. 2,5 saat süren çok fazla animasyon filmi yok. Hani tam Avatar öyle de. Normal standardı 90-80'e 90 dakika arası zaten.
Evet, öyle oluyor genelde zaten.
Evet.
<laughs> Çok acele oldukları için.
Lahik Usta. <laughs> Ya karakterlerle ilgili çok soru geliyor bana. Hani işte içerisinde hangi yaratıklar olacak? Ya hakikaten sürprizi bozmak istemiyoruz arkadaşlar. Yani şu yaratık var, bu yaratık yok, şu cille var, bu cille yok. Bu arada yeni yaratıklar da var. Yani hani daha önce görmediğiniz yeni yaratıklar da oluşacak. O yüzden yani hani işin sürprizini bozmayalım. Spoiler vermeyelim. Ekip de bu konuda çok dikkatli davranıyor. Ekibin de ciddi bir talimatı var, aldığı talimat var. Senaryo nereden devam edecek? Sadece onunla ilgili bir şey verebilirim. Senaryo 52. bölümde biliyorsunuz bir hani Kayra'yla Lahik Müdrik Usta'nın bir yolculuğu vardı.
Oradan 15 yıl sonra başlıyor hikaye. Yani karakterlerimiz büyüyor. Yani Kayra ufak bir, yani 12-13 yaşında bir çocuk değil artık. Yaşı büyümüş olan bir karakter olarak çıkacak. Bak bu çok büyük bir spoiler bu arada. Yani bunu verdim ama zaten şeyde göreceksiniz. Teaser'da göreceksiniz zaten bunu. Teaser ne zaman çıkıyor diye sorular geliyor çok fazla, değil mi?
Yani hı hı, evet. Yani genelde zaten zamanlar soruluyor. Biraz aceleci oldukları için.
Ya şöyle, şimdi bir teaser hazırlıyoruz. Sonra bakıyoruz, diyoruz ki ya bu çok spoiler veriyor. Sonra başka bir teaser hazırlıyoruz. Sonra diyoruz ki ya bu da başka bir spoiler veriyor. Sonra film tamamen spoiler üzerine kurulu. Yani hani hakikaten şey bir hikaye üzerine kurulu. Bu konuda Musab Bey de kaynaklanan bir şey vardı. Ki o sırada da o kadar çok şey söyledim ki yani
Şey,
bildiğin filmi anlattım, yaratıklardan bahsettim. Dedim ki ya en son bir arkadaş şey yazmıştı, spoiler verdin Ammar abi diye. Dedim ki ya verdiysem tam vereyim dedim. Her şeyi söyledim ama
yani belki de iyi oldu. <laughs> Bilemeyiz.
bir tanesi yazmış kalp atmayın, kasıyor. Kalp atacak aga. Kalp atacak. Evet. <clears throat>
Sarsa bir daha açalım.
Başka var mı soru?
Yani genelde soruların hepsi spoiler içeriyor. <laughs> İşte kim var, kim yok, nasıl olacak.
Soruların hepsi spoiler içeriyor. Evet. Arkadaşlar filmi izlemeden filmle ilgili şeyleri bilmek hakikaten filmin keyfini kaçırır yani.
Ya evet. Bir de eskiye yönelik sorular var. Hani onlar da ben şey dedim. Onlar hani biraz senaristlerin işine giriyor dedim. Hani çünkü ben de bilmiyorum. Mesela ne gibi? Bir şey olur. Ha mesela aa yine mi dondu yayın? Yine dondu galiba. Ben de yayın gitti. Sizde ama tamam geri geldi.
Ben yine anlattım her şeyi. Yine gitti galiba ya.
<laughs> İşaret olabilir.
Karakterlerin ailelerini görecek miyiz?
Ha, bu tür şeylerden bahsediyorum. Biraz geri plandaki hikayeden.
Şimdi yok hayır görmeyeceğiz. Kayra, Solin, Talu onların ailelerini görmüyoruz.
Peki görmeyi düşünüyor muyuz? O soruyu.
Bursa'da etkinlik planlıyoruz. Neyi görmeyi düşünüyor muyuz?
Yani hani aile olarak değil de bazı karakterlerin geçmişleri. Yani mesela hani muhafızlar grubu nasıl kuruldu? Hani kendi kendine biz hani muhafızlar olalım diye mi kuruldu yoksa bunun altyapısında başka şeylerden gelen insanlar
Ya şöyle film yani film şeyde geçmiyor. Cille dünyasının zamanında geçmiyor film.
mı?
O İsa Bey.
Yani
Bu arada İsa Bey katıldı canlı yayına. İsa Bey bizim Animasyon Yapımcıları Derneği Başkanımızdır.
öyle
Elif'in Düşleri ve Elif'in Arkadaşları çizgi filminin yapımcısıdır. Selamlar buradan. Onun da bir sinema filmi girecek vizyona.
hoş geldiler.
En son hatırladığım kadarıyla ya bu ay giriyor diye biliyorum ben. O filme gideceğiz hep beraber. Tekrar selamlar abi. Onu görmek iyi geldi yani.
Hoş geldiler. Onlar.
Şimdi bu arada mesela İsa abi de sağ olsun, hatta birçok yapımcı arkadaşımız da Cille ile ilgili ne zaman gelecek, ne zaman gelecek diyor. Onlar da sizin kadar heyecanlılar. Onlar da çok seviyorlar, beğeniyorlar Cille'yi. Sağ olsunlar. Yani Ankara'da etkinlik planlıyoruz. Bursa'da etkinlik plan... Behmut'a ne oldu? Geri de söyleyeyim mi Alper? Yani işte şöyle söyleyeyim. Cille zamanında geçmiyor. Farklı bir zaman diliminde geçecek. Çünkü farklı bir zaman diliminde Cille karakter kahramanlarına ihtiyaç ortaya çıkacak ve öyle bir hikaye üzerine kurulu. O yüzden biz çok fazla Cille diyarındaki işte hani bu aileleri de olsun şey olsun bunları çok görmeyeceğiz. Cille'nin geçmişiyle ilgili bir şey görmeyeceğiz yani.
Peki bu tür konular yani ana hikayeden bağımsız olarak yan hikaye olarak desteklenme gibi bir durumu söz konusu mu?
Ya şöyle, hikaye başlı başına zaten bir yani çok çok ağır bir hikaye zaten. Yani hani biz yeni bir şeyi başlatıyoruz. Yeni bir zamanda yeni bir efsane başlatıyoruz aslında. Çok fazla artık o insanlar ve ezakiler kısmı ile ilgili şeyimiz yok. Daha çok geleceğimizle ilgili, yani fütüristik bir zaman diliminde geleceğimizi kurtarmaları ile ilgili bir hikaye gerçekleşecek.
Peki bunların şu şekilde hani yayımlanma şansı var mı? Hani mesela ayrı bir mesela roman olarak veya kısa bir hikaye yazısı olarak hani bu tür şeylerin bahsedildiği yani mesela
Ya şimdi şöyle, ben onunla ilgili işte çalışma yaptırıyorum şu an. Yani hani Cille dünyası ile ilgili bilinmeyenler diye. Bunları Cille Official'da paylaşıyor olacağız. Hani postlarda ve hikayelerde paylaşıyor olacağız.
Onun dışında hani mesela o canlı yayınlarda işte yönetmenle konuşurken, şeyle konuşurken onlar anlatıyor olacaklar Cille'nin geçmiş dünyasını. Ama <clears throat> daha çok tabii yani bunlar bizim postlarda göreceğimiz, yani hani Cille Official sayfasında göreceğimiz şeyler olacak. Aslında mesela bilmediğiniz eski postlar silinmeyecek.
Anladım.
Hayır. Eski postlar gayet güzel. Oradaki yazılar, yani Zehra sağ olsun gerçekten çok emek harcanmış yazılar. Yani hani postlar silinmeyecek. O balina Behmut mu? Bizim Behmut'umuz.
<laughs>
Tamam hadi onun spoilerını vereyim. Zaten o şeyde göründü, çok fazla şey değil. Evet arkadaşlar, o görmüş olduğunuz Behmut.
Ama pek belli olmuyordu zaten biraz. Tam ekranda görünmüyordu.
Yani evet. Ama yine de o boyut kapısından geçen hali vardı şey. En son hatırladığım bu kocaman o robot orduların arasından geçen
Evet. Evet. Bu tür görüntüler de <laughs> bir şekilde buluyorlar.
güzel bir iş yani. Ya şöyle teaser'ı izlediğiniz zaman hakikaten teaser bile heyecanlandırıyor yani.
Bölüyorum ama yayın süresi bitmek üzere Instagram'dan dolayı. Bittikten sonra ben tekrar açacağım.
Tamam.
Siz yine katılırsınız Instagram'da.
Açma. Geçmişleriyle ilgili bir takım bilgiler vereceğiz. Teaser nerede yayınlanacak? Muhtemelen kanallarda yayınlanır. Cille Official'da ilk Cille Official'da yayınlanır. Ondan sonra zaten bizim tespit ettiğimiz bazı fan arkadaşlar var. Onlara paylaşırız. Onlar da kendi hesaplarında paylaşırlar. Evet, eskiden oyuncakları vardı. Ben de çok istiyorum oyuncakları. Bende bile şu an seti yok oyuncakların. Hepsinin seti yok. Oyuncakları çıkartacağız. Güzel böyle koleksiyoner oyuncaklar da çıkartacağız. Beyblade gibi serileri çıkar mı? Beyblade gibi serileri de çıkar. Onun da üzerinde çalışıyoruz. Bu arada hazırladığımız oyunlardan bir tanesi çok iyi bir kart oyunu. Yani hani cillelerin birbirine karşı savaştırabileceğiniz, şey yapacağınız bir kart oyununu hazırlıyoruz. Mobil olarak hazırlıyoruz bunu. O da çok güzel, çok keyifli bir oyun oluyor. Şu an taslakları bitti onun da. Yani şöyle biz açıkçası Temmuz, Ağustos'tan sonra, özellikle Ağustos'tan sonra Cille ile ilgili çok ciddi bir bombardımana maruz kalacaksınız. Yani oyunlar, işte çizgi romanlar falan filan. En sonunda film zaten yani.
Peki oyunlar dediniz. O zaman birden fazla oyun planlanıyor.
Evet, birden fazla oyun var. İşte mobil oyun düşünüyorum.
Kaç tane?
Mesela gala ile ilgili gala ediyorum. Gala ile ilgili çok değişik bir düşüncemiz var. Galaya hemen hemen herkesin katılabileceği bir platformda yapabiliriz galayı. Yani o yüzden hani Bulgaristan'daymış, işte Avusturya'daymış, Azerbaycan'daymış, arkadaşlar Tokat'taymış, bunlar çok şey değil. Hepinizin katılabileceği bir ortamda yapabiliriz galayı. Onun için de bekleyin bizi yani.
Evet, çok iyi olur ona katılma şansınız olursa.
Mobil oyun hazırlanıyor, gelecek. Evet, benden bu akşamlık bu kadar. En kısa sürede tekrar görüşürüz. Zaten şeyleri de materyalleri de hazırlayıp sayfada paylaşmaya başlayacağız.
Hı hı.
Cille fan sayfalarına özel hediyeler oldu. Aa, çok güzel hediyelerimiz var.
Aa, <laughs> bunu bilmiyorum.
Çok güzel hediyeler. Acayip hediyelerimiz var.
Çok iyi.
Evet. Var mı Zehra senin soracağın bir soru? Arkadaşlara sorarsak herkes soru soruyor çünkü.
<laughs> Ya,
Çok güzel arenalar var. Aa bak arenalar nasıl olacak demiş. Çok güzel arenalar var. Böyle kat kat, yerin altında 20 kat altında her kat. Mustafa Bey, siz hediyelerin zaten sizin kendinizin varlığı hediyelerinin güzeli. Kat kat böyle 20 kat 25 katlık bir şeyin işte yer altına doğru inanılmaz arenalar var yani. Acayip arenalar var.
peki benim aklıma bir şey geldi. Benim aklıma şu geldi. Hileli arenalar olacak mı?
Hileli arenalar yok. Ha müsabaka esnasında mı?
Hileli. Yani arenanın kendisinin yaratıklardan birine karşı etki edebileceği bir hile tarzı.
Ha yok yok. Yok. Ya şöyle zaten savaşlar ve arena savaşlar Cille döneminde geçmediği için aslında bizim bütün cillelerimiz gittiği yerde misafir. Yani o zaman dilimindeki yaratıklarla kapışıyor olacaklar. Yani bir savaş sahnesi var. Tabii kan vahşet yok da bir savaş sahnesi var. Cillelerle bir savaş nasıl yapılır? Nasıl surlara dayanılır bunu göreceğiz yani.
Aslında kan olsa da <laughs> sıkıntı etmezdik. Ama topluluk kuralları
<laughs> Yok yani onu yapamayız. <laughs> Evet arkadaşlar, size hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Zehra sen biraz daha devam edebilirsin Cille Official'la beraber. Hani burada arkadaşların yanına da söylemiş olayım onu. Biz şeyleri, materyalleri hazırlıyoruz, her şeyi hazırlıyoruz. Daha sonra zaten seninle irtibat halinde olacağız. Anlaştık.
Peki, anlaştık.
Hadi dikkat edin kendinize.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.